Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama. Ağlama yar. Ne hale koyar seni bu zalim felek. Bir 10 yaşında anne babana heyecan getirdin. 11'inde değilsin artık sebi. 12'inde bitirdin sen de herkes gibi ilk mektebi. 13'ünde 14'ünde sevda düşer içine. Bir külfet oldun. Dayı, yaş 30, girdin en pişkin çağa. Meranı da artırdın artık bostana bağa. 40 yaşında da oldun tövbekar, görüyorum çocuklar dağlarında. 100 yaşında Azrail taktı mı hızarı, işte o zaman patlar beyninin zarı. Mezarımı yolun kenarına kur dayı, gelen geçen belki Fatiha okur. Haydi bakalım. Düştüm gelmedi anam, bari can veremde. Ağlama ya bir daha. Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama. Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama. Görmeyen de fenadır halım, çocuklar bile biliyor. Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile söylüyor. Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile biliyor. Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile söylüyor. Ali Ayşe'yi seviyor. Çok sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Beni gönlünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Boş yere aldandım, boş yere kandım. Bir rengi gözümde solan dünyada. Boş yere aldandım, boş yere kandım. Bir rengi gözümde solan dünyada.
Benimden ayrılmış.
Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yara Muhammed yarası olur mu? Allah diyen
Alman bayrağı motifli iki pastanın üzerinde
10 seneden beri Marl'da kasaplık işi yapıyorum. İnşallah bu pastayı ben de diyorum ki bu pastanın değeri 450 değil 550 euro.
500 de değil, 550 dedi. 550 euro Güngör Ermiş.
Ben de diyorum ki bu pastanın değeri biraz daha fazla herhalde. 700 euro diyorum.
700 euro Güngör Ermiş kasabımız 700 euro dedi. Var mıdır arttıran? Satıyorum. Sattım. Hayırlı uğurlu olsun. Gel Güngör kardeşim, sana pastamızı verelim. Sen şunu teşekkürümüzü edelim. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Ağzınızın tadı bozulmasın. İnşallah pasta tadında bir ömür. İnşallah kardeşimize diliyoruz. İşlerinde, güçlerinde başarılar, bereketler inşallah Allah'tan diliyoruz. Dedi ki bu pastayı burada emeği geçen hanımefendilere ben hediye olarak veriyorum. Bütün gün, 2 gündür, 3 gündür hizmet ediyorlar. Ondan öncesi de var tabii hazırlık aşaması. Dolayısıyla biz de teşekkür ediyoruz efendim. Hanımefendilere afiyet şekerler olsun. Teşekkür ediyoruz ve alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz.
Evet, Allah razı olsun. Atıyorum, sattım. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bir ömür ağzınızın tadı pasta tadında olsun inşallah. Maşallah bizim kardeşlerimiz de böyle hem cömert, gönlü geniş, yine hizmet eden. Tabii biz de bunun içinde oluyoruz değil mi? Biz de hizmet ediyoruz. <laughs> Allah razı olsun. Evet, hizmet eden görevli kardeşlerimize yine kardeşimiz ikram etti. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi
Ditib Marl Fatih Camii Yönetim Kurulu arkadaşlarım adına kendilerine ilk önce bir teşekkür ederim. Kadın kollarımıza teşekkür ederim. Gençlik kollarımıza, veli kollarımıza teşekkür ederim. Ve bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan, yine Ali abimiz de yanımızda BR TV'den, Karadeniz TV'den, Bartın Karadeniz TV'den. Geçen yıl da buradaydı. İnşallah bizlerin de burada güçlü selamını yine oralara, memleketimize de iletir inşallah Ali abimiz. Ve yine ayrıca hiçbir zaman yardımlarını bizlerden esirgemeyen değerli sponsorlarımıza da ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah onlardan razı olsun. Bol rızıklar nasip eylesin inşallah kendilerine. Şöyle programımızın yavaş yavaş artık son demlerine geldik. Birazdan da herkes evlerine de ayrılacaklar. Rabbim hepinize şifalar versin. Sağlık çok önemli. Bundan dolayı tekrar görüşme ümidiyle esen kalınız der. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar dilerim. Sağ olun, var olun.
İsmim Güngör Ermiş. Bu hafta Marıl Ham Fatih Camii'de yazlık şenliğimiz vardı. Çok kalaba geçti, çok güzeldi. Ben de buranın sponsoru oldum, ana sponsoruyduk ve pasta aldık. Herkese teşekkür ederiz. Burada hizmeti geçen herkese Allah razı olsun. Böyle şenlik Türkiye'ye aratmayacak bir şenlik yaşadık. Allah inşallah seneye de yine aynı şekilde bu şenliği yaşatmayı nasip eder. Hepinizden Allah razı olsun. Allah herkesin niyetlerini kabul etsin diye.
Merhaba, benim ismim Melek Çatmak. Bugün üçüncü günümüz bahar şenliğimizin. Elhamdülillah çok yoğun ilgi ve katılımla bitiriyoruz. Şu anda yavaş yavaş kapatıyoruz. Elhamdülillah çok yorulduk ama çok güzel geçti. Allah'ımıza hamdolsun, cemaatimizden de Allah razı olsun. Çok büyük özveriyle çalıştık 3 günden beri.
Ben Zonguldaklıyım. Kermese yönetimde de görev alıyorum. Aynı zamanda kadın kollarında da görev yapmaktayım. Kermesimiz çok güzel geçti. Bugün son gün tabii ki, üçüncü gün. Çok da güzel geçti elhamdülillah. Özellikle tabii ki yönetimlere de çok çok teşekkür ederim. Kadın kollarına çok teşekkür ederiz. Kız gençlerimize, gençlerimize hepsinden de Allah razı olsun. Çok güzel geçirdik elhamdülillah. Teşekkürler.
Önce Ali Bey, Bahar Şenliğimize hoş geldin. Yönetim kurulu arkadaşlarım adına sana şükranımı ifade ediyorum. Bugün, bu sene son gün şu anda mükemmel geçiyor. Bu vesileyle kadınlar kollarımıza, gençliğimize, kız koluna, burada emeği geçen bütün gönüllü dostlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Gerçekten bu 3 gün Kermes'in altyapısı var. Kolay bir şey değil. Aşağı yukarı 5000 kişiyi ağırlamak 3 ay, 3 ay sürüyor bunun altyapısı. Öyle aynı kolay bir şey değil. İnşallah bunu en iyi şekilde elimizden geldiği kadar başarmaya çalıştık ve başardık. Hepsine şükranımı ifade ediyorum. Sağ ol, var ol.
Muhammed Çatmak, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği yani DİTİB kısaltılışı Marl Fatih Camii Dernek Başkanıyım. 26, 27, 28 Mayıs 2023 olmak suretiyle bu yılki bahar şenliğimizi elhamdülillah yavaş yavaş sonlarına gelmiş olduk. Yine her zaman yanımızda olup bizleri yalnız bırakmayan Ali İnan abimize ve Batı Karadeniz TV aracılığıyla memleketimize buradan kucak dolusu selamlarımızı göndermiş oluyoruz, gönderiyoruz. Gerçekten çok yoğun bir geçen bahar şenliğimizin hazırlıkları haftalar önce, hatta aylar önce başlamış idi. Bizim camimizin en büyük kapsamlı faaliyetlerinden biri olan bahar şenliğimiz, bu bahar şenliğimiz. Yüzlerce hatta binlerce ziyaretçilerimiz bizleri yalnız bırakmadılar. Havalar da elhamdülillah çok iyi geçti. Bundan dolayı bu güzel bahar şenliğimizin de icrasında vesile olan başlangıcından sonuna kadar başta yönetim kurulu arkadaşlarıma, kadın kollarımıza özellikle, gençlik kollarımıza bir temsilcimiz burada, diğerleri de çalışıyorlar halen daha. Veli kollarımıza, din görevli hocalarımıza ve elbette ki bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan değerli sponsorlarımıza canı gönülden teşekkür ederiz. Allah her daim birlik ve beraberliğimizi bu şekilde mükemmel eylesin. Sağlık, sıhhat dileyerek tekrar yeniden buluşmak ümidiyle esenler diliyorum. Tekrar kucak dolusu buradan selamlar gönderiyorum.